Nur Suresi otuz birinci ayette başörtüsünden bahsedilmemektedir. Nur Suresi otuz birinci ayetinin Arapçası incelendiğinde başörtüsü hükmü olmadığı açıkça görülmektedir. Başörtüsünün farz olduğu iddiasıyla kullanılan hadislerde ise çok büyük çelişki vardır. Bu hadisleri öne sürenlerin mantık bozuklukları ibret vericidir. Önce konuyla ilgili hadislere bakalım. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, Allah ilk muhacir kadınlara rahmet eyleye. Yüce Allah, mümin kadınlar başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar ayetini indirince onlar eteklerinden bir parça keserek onunla başlarını örttüler der. Başörtülerini yakalarının üstüne koysunlar ayetini inzal edince harmaniyelerini yani üst giysilerini, pelerinlerini yırtarak onunla örtünmüşlerdir. Safiye binti Şeybe şöyle anlatır. Nur suresindeki kadınlar başörtülerini yakalarının üstüne taksınlar ayeti inince onların erkekleri bu ayetleri okuyarak eve döndüler. Bu erkekler eşlerine, kızlarına, kız kardeş ve hısımlarına bunları okudular. Bu kadınlardan her biri etek kumaşlarından Allah'ın kitabını tasdik ve ona iman ederek başörtüsü hazırladılar. Sanki onların başları üstünde kargalar vardı. Hadislerin üçünde de mümin kadınlar başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar ayetini indirince şeklinde ayetin indirildiği anlatılıyor.
Bu uydurma hadislerdeki izaha göre kadınların başlarında başörtüsü olduğu, başörtüsünün başlarından aşağı sarktığı ancak göğüslerinin açık olduğu söyleniyor. Uydurma hadiste ayete eklenen ifadeye göre kadınların başlarında örtü varken göğüslerinin üstüne de başlarından arta kalan o büyükçe olan örtüyü örtecekleri ve göğüslerinin de böylece kapanacağı söyleniyor. Yani başlarından arta kalan bu kumaşı kullanarak, bu genişçe olan örtüyü kullanarak göğüslerini bu şekilde kapamaları gerekiyor. Uydurma hadisin kastettiği bu. Ancak buna rağmen üç hadiste de başlarındaki uzun örtüyle göğüsler kapanmıyor. Ve bakın uydurma hadislerle ne yapıldığı iddia ediliyor. Uydurma hadislere göre ayet inince kadınların eteklerinden veya elbiselerinden bir parça kestikleri ve kestikleri bu parçayla zaten örtülü olan başlarını bu şekilde bir kez daha örttükleri söyleniyor. Onlar eteklerinden bir parça kestiler, onunla başlarını örttüler ifadesiyle kadınların başlarında olan örtüyle göğüslerini kapamadıkları, eteklerinden, elbiselerinden parçalar kesip bununla bir kere daha başlarını kapadıkları iddia ediliyor. Ve bu şekilde Allah'ın emri olduğunu söyledikleri, başınızdan sarkan, mevcut olan ilk baştaki bu örtüyle örtün hükmüne de uymamış oluyorlar. Yani bu uydurma hadisler kadınların örtülü başlarını bir kere daha örttüklerini söylüyor bu şekilde. Ancak bu izahlara göre göğüsleri hala açıkta. Yani bu hadislerle hem Allah'ın ayetine olmayan bir hükmü ekliyorlar hem de ekledikleri bu hükmü de yerine getirmiyorlar. Görüldüğü gibi bu bozuk mantık Allah'ın hurafe uyduranların tuzağını ayaklarına doladığının ispatıdır.
Ayrıca Kur'an'da Ahzab suresinin elli dokuzuncu ayetinde kadınların gerekli durumlarda çarşafla tamamen örtünmeleri gerektiği bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Rabbime sığınırım. Ey peygamber! Eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına cilbaplarını, celabibihin yani çarşaflarını üstlerine giymelerini, yudnine aleyhinne söyle. Onların özgür ve iffetli tanınması ve eziyet görmemeleri için en uygun olan budur. Allah çok bağışlayandır, çok esirgiyendir. Ayetin hükmü açıktır. Cilbap, kadını baştan aşağı örten örtü, yani çarşaf demektir. Dönemin müşrik ve münafıkları mümin kadınları sözle ve tavırla rahatsız ediyorlardı. Bu durum karşısında mümin kadınların kıyafetleriyle bilinip diğerlerinden ayrılması için bu ayet indirilmiştir. Ayetin hükmüne göre mümin kadınlar rahatsız edileceklerini düşündükleri bir ortama girecekleri zaman baştan aşağı hiçbir yerleri görünmeyecek ve hatları belli olmayacak şekilde çarşaf giyerler.